Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
TikTok'ta yapılan bir hile var. Biber akımı deniliyor. Labne peynir ve biber. Biz bir tane biberi ikiye böldük. Çünkü acaba beğenir miyiz diye. Ve bir tane de patos var burada. Şimdi bunu dolduruyorum. İçine. Labneyle. Bakalım sevecek miyim? Ben çok merak ediyorum. Şöyle. Nasıl dolduruluyor? Çıkıyor. Arkadaşlar biz doldurup geliyoruz. Bu videoyu açtım.
Yeter azıcık.
Bir tane patos aldım. Şöyle. Batırıyor. Benim küçük bir tane yeterli. Ben çok merak ediyorum ben. Yeterli ablacığım. 1, 2, 3.
Ben de artık batıracağım.
Güzel oluyor. Güzel oldu.
Sen ne düşünüyorsun Azra?
Bence de güzel.
Ben beğendim.
Ben de.
Anne sen de bir tane dur koyayım. Tamam. Abi. Ben sana bir dene. Dur. Çıtır koy. Senin de yorumunu alalım. Nasıl? Yorumun?
Hı.
Güzel mi?
Az geldi. Az koymuş.
Güzel mi anne?
Güzel.
Bence de.
Ama güzel.
Hadi başlat.
Hı?
Başlasana.
<laughs> Ya sen videoyu başlattığımızı bilmiyor muydun?
Hı hı.
<laughs>
Bunu baştan çekeceğiz.
Ya.
Hı hı. Bakın kakao mı?